Facebook paylaşım satın alma işlemi nasıl yapılır? Bunu size göstermek istiyorum. Facebook bölümüne geldik. Ardından paylaşımı seçtik. Bizden post linki ve paylaşım sayısı isteyecektir. Post linkimizi şu şekilde alabiliriz. Geldik ilgili bir fotoğrafa. Daha sonra altındaki paylaşa tıklıyoruz. Açılan ekrandan diğer seçenekler. Kopyala. Evet, şimdi kopyaladım. Geliyorum tekrardan. Benden post linki isteyen kutucuğa bunu yapıştırıyorum. Ardından istediğim paylaşım sayısını yazıyorum. Ben bin adet istiyorum. Ortalama bir iki gün içerisinde bu siparişin tamamlanacağını söylüyor sistem bana. Sipariş hemen yüklenmeye başlayacak ama bu sürede tamamlanacak. Devam ediyorum. Bir ön görsel gösterdi. Doğru. Devam ediyorum. Sepete ekledim. Sepetimdeyim. Şimdi ödeme işlemini tamamladığımda siparişim yüklenmeye başlayacaktır.